Herkese merhaba arkadaşlar. Arçelik, Beko, Altus bulaşık makineleri genelde sık karşılaştığımız arızalardan bir tanesi de makineyi açtık. Kapalı açtık. Başlat düğmesine bastık. Her hiçbir şey yapmıyor. Hiçbir ses yoksa bunlar genel kronik sıkıntılardan bir tanesi de bu kapak kilitlerinden kaynaklanıyor. Şu an burası. Bunun üst tarafta şunlarda vidalar var. Siz kendiniz yapacaksınız. Komple bunları da açın. Ama biraz daha profesyonelliğiniz varsa sadece şu. Ben şu an açtım, vidalarını söktüm. Burayı açmamız yeterli olacak. Yenge sen çeksene bana şöyle bir. Ha böyle çekiversen ben de. Açtık. Şuradaki kilitten kaynaklanıyor. Bunu bu şekilde çıkartıyoruz.
Kirli.
Hı. Ve yedek almıştım ben. Şu an görmüş olduğunuz gibi çalışıyor. Kapatalım, toplayalım. Eskisi burada. Zaten yanmış üzerinde gözükecek şekilde.
Şu an makinemizi çalıştırır vaziyete getirdik. Sesini duyacaksınız zaten. Su alıp yıkamaya geçecek. Yani arızalı parçanın bu olduğunu sizin de görüp bilmenizi istedim. Şu an parçada zaten bu yanık. Siz elinizden gelirse kendiniz bu şekilde uğraşıp yapabilirsiniz. Ama yapamam derseniz hiç bulaşmayın. Daha fazla zarar verebilirsiniz. Yapmaya çalışırsanız ve yapamazsanız bulduğunuz gibi bırakın. Gelen tamirciye de ben uğraştım, ben yapmaya çalıştım ama beceremedim kesinlikle demeyiniz. Hiç bulaşmadığını söyleyiniz. Videomu beğenirseniz kanalıma abone olabilir, yorum yapabilir, beğeni yapabilir, paylaşabilirsiniz. Hiçbir şey yapmazsanız bir Allah razı olsun diye diyebilirsiniz. Herkese iyi seyirler.